Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zula'nın beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. E, hadi başlayalım arkadaşlar, iyi seyirler. Hadi la. <laughs> Hadi bakalım X-Men sekizi görün siz. Lan bu ne, bu ne, bu ne? Oo! Bunlar, ben tekim bu arada, üç kişi var karşımda. Hadi bakalım, hadi. Hadi be, bu da ikide bir kafadan vuruyor. Hakan S S V R M. Yani, yani nasıl bir isim koymuşsa artık. Siz Nova istiyorsunuz. Ve Zigan artı iki göstereyim size. Gördüğünüz gibi Zigan artı iki. Ya, yani tövbe estağfurullah. Ya bu ne ya? Bugün biraz kötü geçecek. Sinirim çok. Ay yine arkada değil çok. Hadi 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 hadi. Buraya pusacağım, ne yapayım arkadaşlar? Ay buradan bir yerden çıkmasın mı? En korktuğum şey. Ben de onların base'ine giderim arkadaşım. dörtte beş ölüm. Çok müthiş bir ölüm bu. Sanki sabotaj oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Yani bomboş. İşte sabotaj değil ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zigan artı iki. Bunu da üçe çıkarsam mı diye tereddütteyim yani. Zigan'ı. Hadi lan öyle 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 öyle. Ya nasıl öldürüyorsun arkadaşım ya? Sen nasıl ileri geldin? Hadi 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 hadi. Baba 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 burada bekliyor. Tövbe tövbe. Ben de sizin base'e girerim arkadaşlar. Sizin oraya giremiyorum, ben sizin base'e gireyim. Yani sizin oraya giremem nedir ya? Anlamadım, ben kendim de anlamadım. Pusmuş olmasın buralara falan. E gördüğünüz gibi bu Zigan artı iki kazanmak için yani ilk video dediğim gibi otuz beş like gelmesi lazım bu çekilişin başlaması için. Öncelikle onu belirteyim. Tövbe. Hadi hadi hadi. Sen neredesin? Sana ben mi arkamda? Ya bu ne ya? Benim silahımı almış ya.
Hadi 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 onların base'e. Onların base'de de bir şey yapamıyorum ki. Kaç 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 kaç. Ya öf. X M sekiz size yarar. Yarar yani gerçekten. Hadi buradan geleceğini. İki kişi oldular. Sessiz sessiz. Oho oho. Ya Allah'ım ya. Oha. O ne lan? Tahmin ettim ya, içimden geçti gerçekten ya. Sen beni Colt'la mı vurdun kardeşim? Ben de seni Zigana'yla. Ama oho. Ya git artık ya. Ya bunun e, sevdiğim tarafı mermisi on beş mermi ya yani. Bir de hani şeyle sıktığı için adını unuttum ya. Ya biraz yavaş sıktığı için daha da hani on beş mermi yarıyor ya. Ya, ya bak. Ya bak. Ya, ya vallahi sinirleneceğim artık ya. Nova, Nova size yarar. Nova, Nova. Bir günde bir de arkadaşlar yorumlarda yazarsanız Nova'ya bassam mı yani şey artı bassam mı diye. Ya yeter artık ya. Üf. Ya gerçekten canımı sıkmaya başladınız ya. Yeter artık gerçekten. Ya senin ya Allah'ım ya, A W P alsam diyorlar şeydir. Sen A W P almışsın, A W P'yi bize de ver. Allah Allah. Bu eğer öldürebilirsem var. Ya nasıl ya, yemin ediyorum nasıl ya doksan canımı götürüyor. Ya A W P bana tek atmıyor.
Ne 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 ne. Ay bismillah. Sen şimdi var ya ben. Yeter artık, yeter ya. Gel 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 gel. Ya yeter. Yeter. O kadar beni koltla öldürdün, ben de seni artı iki zigana ile öldürürüm ya. Sinirlendirdiler beni ya. Hadi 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 gitme gitme bir yere, bir yere kaçma. Bak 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 bak. Sen böyle alırlar sana. Aldın mı boruyu ha? Aldın mı boruyu? Allahümme salli. Ya arkadaşlar yani ben delireceğim artık gerçekten. Scout'la no scope bana. Hadi burada bir bekleyeceğiz yani, başka şans. Ya nasıl kafana taradım senin ya. Gerçekten ya, yeter artık. Yeter yeter ya. Seni öldürememiştim değil mi? Hadi hadi öl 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 öl. İnat etme, öl öl. Yeter ya, sen de scope'la. No scope no scope no scope deneye deneye canımı yedin ya. Yemin ediyorum ya. Ben bunları yenilirsem gerçekten üzülürüm ya. İki kill daha almam lazım. Ya Rabbi diyeceksin, artı beş var ya. Artı beş beni bu kadar zorlamıyor, yeter ya. Ya arkadaşlar gerçekten çok sinir sinirlendim. Direkt böyle var ya tarayacaksın. Bu üçü bana. Ya sıkıyorum, öl öl. Olsun. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız bilin ki ben Ah, kaybettin işte, görüyor musunuz arkadaşlar, kaybettim videoyu. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.